I know you've been, I know you've been, I know you've been, I know you've been. When you need me, when you need me, baby, baby, when you need, you don't, when you need me, baby, when you need me, when you need, know you've been, baby, baby, when you need me, when you need me, when you need me, when you need me, baby.
Tarihler on sekiz Mart iki bin yirmi üçü gösterirken değerli perdeciler, sevgili perdeciler, efendim biz Wooftex'in etkinliğinde bulunmaya devam ediyoruz. Evet, bu akşam bir çekiliş gerçekleştireceğiz dedik. Aşağı katta bir salona indik. Bütün misafirlerimiz, Wooftex'in misafirleri salonda toplandı. Efendim şeffaf kutumuza birer birer çekiliş kuponlarımızı attılar. Tabii ki çok adaletli bir çekiliş gerçekleştirdik. Ciddi anlamda adaletli. Çocukları çağırdık sahneye ve çocuklardan en küçük olanla araba çekilişimizi yaptırdık. Evet değerli sektör mensupları, Arzum Perde Deniz Alp Tekstil'e çıktı arabamız, yani Gebze'ye, Sayın İlker Akbaba'ya. İlker Bey'le daha önceki röportajımda İlker Bey içinize doğuyor mu? Araba size çıkacağı mı benziyor dedim. Hayır Emel Hanım, içime falan da doğmuyor ayrıca dedi. Efendim demek ki benim içime doğmuş. Arabayı Gebze'ye yolla, yollayacağız. Evet ben e, program sonrası İlker Bey'e dedim ki İlker Bey oturalım bir röportaj yapalım. Duygu ve düşüncelerinizi tüm sektör mensupları efendim öğrensin. Neler geçiyor aklınızdan dedim ama e, İlker Bey'e de şöyle bir şey gözlemledim. Fazlaca durgunlaştı. Çok da bir sevinemedi arabaya ama belki de şoktur diye düşünüyorum. Önemli olan burada arabanın değeri değil. Üç kuruşluk da araba olur, beş kuruşluk da, önemli olan şansın İlker Bey'e vurmasıydı. E biz kendi adına, adımıza İlker Bey için çok sevindik. İlker Bey tekrar merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim gördünüz, gözünüzün önünde adaletli bir çekiliş gerçekleştirdik ve araba size çıktı.
Pek şanslı olduğumu düşünmüyorum ama ben de inanamadım. Çocuk çekmese inanmazdım ama çocuklar çektiği için evet adaletli bence de ama şaşırdım ben de. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın, kazasız belasız günlerde e, kullanın. Wowtex'ten bir hatıra olacak e, bu araba sizin için. Wowtex'i anacaksınız. Wowtex'te çalışmalarınız e, belki bugünün e, anısına, hatırasına daha da hız kazanacaktır diye düşünüyorum. E, üç gün boyunca neler yaptınız, dinlenebildiniz mi?
Ee, Kaan Bey'le de buraya gelirken görüşmüştük. Ee, depremden dolayı ertelenme olasılığı vardı ama e, bunu öngördüklerini yapmadılar. Biz yine de gelelim. Hani en azından sade bir şekilde burada bir tatil yapalım dediler. Etkinlikte de çok fazla dediğim gibi hani, e, hani bir şey paylaşılmadı. İnsanlar genelde herkes e, tatil yaptı, dinlenmeye geldi diyeyim ben. Bunu Kaan Bey'le de daha önce görüşmüştük. Ee, Gökhan Bey de araba inşallah size falan çıkar diyordu ama ben beklemiyordum açıkçası. Bayağı bir şaşırttı beni. Ee, üç gün boyunca iyi bir şekilde dinlendik. Yorgunluğu attık diyelim biz. Ee, çünkü bizim perdede genelde sezon e, baharda başlar. Yaz sonuna kadar yoğun bir sezon geçiririz. İnşallah bütün e, esnaf arkadaşları diyeyim iyi bir sezon geçirirler. İyi bir şekilde inşallah herkesin işi gücü iyi olur diyeyim ben.
Amin efendim, biz de e, dualarınıza katılıyoruz e, inşallah. Peki Wooftex ailesine neler söyleyeceksiniz? Hem güzel bir tatil e, gerçekleştirdiler, hem de güzel bir hediyeyle sizi Gebze'ye yolluyorlar. E, Kaan Bey'e, e, Gökhan Bey'e.
Şimdi Kaan Bey ve Gökhan Bey. Gökhan Bey'i önceden tanıyordum ben. Kaan Bey ile aşağı yukarı dört beş aydır bir tanışıklığımız var. Söylediğim gibi genç bir arkadaş. Dinamik bir arkadaş. Kaan Bey'e ben güveniyorum. Ee, bir şeyler başarmak istiyor. İnançlı birisi. Ee, bu doğrultuda da sağlam işler yaptığını görüyorum ben. İnşallah iyi bir şekilde yol kat edecekler. Her şeyden önce onunla ticaret yapmaktansa ben onu tanıdığım için mutluyum. Ee, iyi bir şekilde perde sektöründe büyük hamleler yapıyor. İyi bir şekilde başaracaklarına inanıyorum yani ben de. Ama hepimiz göreceğiz inşallah. Bakalım. Çünkü zor bir sektör bizimkisi. Hani her şeyi hemen ben yapıyorum demek de olmuyor. Mücadele etmek gerekiyor, ekip kurmak gerekiyor. Çok genç arkadaşlar var yanlarında çalışan. Ee, hepsi pür dikkatler, başarmaya çalışıyorlar. Bunu ama hep beraber gözlemleyeceğiz. Ben de merakla bekliyorum aslında bakalım ne olacak diye.
Evet.
İyi olur inşallah.
Ee, şöyle bu cümleleri tamamlamak istiyorum ben de efendim izninizle. Ee, şimdi sizler abileri olarak onlara destek vereceksiniz. Evet. Onların yanında olacaksınız. Onlarla bu yolu alacaksınız. Zor günleri birlikte göğüsleyeceksiniz. Ee, zaten başarmak istiyorlar, azmetmek istiyorlar.
Evet.
Bir öz sermayeye de sahipler. E, işi de sizin gibi değerli abilerinden daha da öğreniyorlar. E, çünkü çok çiçeği burnunda sayılır bizim için wooftex. üç yıllık bir geçmişe sahip. Ee, sadece onların yanında olmanız, onları yüreklendirmeniz yetecektir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, güle güle kazasız belasız günlerde kullanın arabanızı.
Teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki e, iş hayatımızda diyeyim ve iş hayatında diğer arkadaşlarım da hepsine başarılar diliyorum. Ee, herkese iyi seneler diyorum ben. Çok kötü günler geçiriyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarımız daha iyi geçer diye düşünüyorum. İnşallah.
İnşallah efendim. İnşallah. Çok teşekkürler. <laughs> Efendim gördünüz, gerçekten sevindik, hepimiz mutlu olduk. Biz wooftex ailesine çok teşekkür ediyoruz. Hadi buyurun, telefon ve iPad çıkan arkadaşlarımızı da ziyaret edelim birlikte.